Hediye aldığım kuşu gösteriyorum. Bak YouTube'dasın ha, haberin olsun.
Aynen öyle YouTube abi.
Çok teşekkürler, takipteyiz.
Abi kaç para aldın, Allah razı olsun.
Baş ver o bizde kalsın.
Fiyat vermiyoruz ama bir gösteriş şöyle bir bakabiliriz değil mi abi maşallah.
Hediye, hediye, hediye diye. Tabii tabii tabii.
Ne bunun cinsi abi, ne diyorlar bunun için?
Bunlar hünkârı. Bo boğma erkek.
Dişi mi bu? Ama çok tatlı bir hayvan ya.
Göksu'ya.
Göksu abimize selamlar olsun. Allah razı olsun abim.
Teşekkür ettim.
Bak Göksu abimiz hediye almış. Şunların güzelliklere bak maşallah. Bak ama abi kuşları canlı canlı. Canlı hava bir tık ılık aslında da üşüyor yine hayvanlar. Kabartıyorlar kendilerine. Kuşlarda hiçbir şey yok yani. Bizim burası da bizim bizim diğer tezgahlar misal. Bunlarda var mı o sarı? Sarı gelmemiş bu hafta. Sarı sarı sarı. Bak bizim yemci kardeşim de burada. Canlar yem de satıyor burada uygun fiyatlara. Bak daldarı da var. Ha bak. Daldarı ne oldu kardeşim?
Kilosu iki yüz elli abi aynı.
Kilosu iki yüz elli lira. Ya dolgunluğuna bakmayın arkadaşlar. Şimdi daldarı zamanı ama hani her yerde bulunmuyor. Biraz ağır bu. Ya şu şekilde.
Bir tek bende bulursun abi onları.
Yo bak yine boş dedim ama maşallah güzel bunun işi. Şöyle göstereyim. Kilosu bu arada iki yüz elli lira arkadaşlar. Orta boy. Hani yine yerim aşağı, içi de dolgun. Valla ben de alıyorum arkadaşlar, anladın mı? Yani bunu kuşa vermediğiniz zaman hayvan stres yapıyor, anladınız mı? Yani verseniz daha iyi. Canlar pazar bu şekilde bu hafta böyle kuruldu. Şu şekilde göstereyim size. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayalım.